Hayırlı olsun.
Evet, selamlar. Coğrafyacı Baykuş'la onuncu sınıf birinci dönem birinci yazılı hazırlığına başlamış bulunmaktayız. Burada ismini vermeyecek olduğum, sizin merak etmeniz gereken öğrenciler var. V I P öğrenciler diyormuşum. <laughs> Evet, beraber ders işleyeceğiz. Sınava hazırlanacağız. Sınav önemli. Coğrafya sınavına çok çalışın ha. Bayağı bir çalışmanız gerekiyor gençler. Sınav çok önemli. Son sınavınız herhalde değil mi?
Hı.
Değil mi? Tamam olsun. Son sınava yakın sınavlar. İyi çalışmanız gerekiyor. Hadi bakalım, bekliyorum. Şimdi coğrafi bakış nedir? Coğrafi bakış olay ve olguların yerel, bölgesel, küresel olarak dağılımlarını ele almayı gerektiren, aynı zamanda bu olayların nedenleri, sonuçları nedir? Bunları analiz etmemize yardımcı olan bir bakış açısı. Bir olayı çok yönlü ve coğrafi olarak düşünmemize yardımcı oluyor aslında coğrafi bakış. Mesela bir olay düşünelim. Süveyş Kanalı'nın tıkanması. Süveyş Kanalı'nın tıkanması yerel bir olay mı, bölgesel mi yoksa küresel bir olay mı diyecek olursak kesinlikle küresel bir olay. Çünkü dünya ticaretinin yüzde onundan fazlasının geçtiği, gemi ticaretinin geçtiği bir yer. Buranın tıkanması altı yedi gün bile olsa dünya ekonomisinin yüz milyar dolara yakın zarar etmesi anlamına geliyor. Keza almış olduğu ürünleri vaktinde ulaştırmaya çalışan şirketler zarar ediyorlar ulaştıramadıkları için. Birçok noktada küresel anlamda önemli etkilere sebebiyet vermiş. Olayın nedeni ne peki? Nedeni o bölgede otuz derece dinamik basınç alanında gerçekleşen bir kum fırtınası e, söyleniyor ki kaptanın önünü görmesini engelliyor ve Süveyş Kanalı bu vesileyle tıkanmış oluyor. Coğrafi bakışla baktığımız zaman olaylarda meydana gelen sonuçlara bakıp ne, nerede, ne zaman, neden orada, bulunduğu ortamın özellikleri neler, doğal ve beşeri ortamı nasıl etkilemiş veya nasıl etkilenmiş arasındaki ilişkiyi görmemizi sağlıyor. Dolayısıyla bizim bütün sorulara kapsamlı cevaplar verebilmemize yardımcı olan bir bakış açısı, coğrafi bakış açısı. Mesela sınavda şöyle bir şey karşınıza gelebilir belki. Bir olay verip bu aşağıda yer alan soruları cevaplandırmanız istenebilir. E, bu Süveyş Kanalı'nın tıkanması olabilir. Deepwater Horizon e, hadisesi olabilir. Geçmişte Meksika Körfezi kıyısında Amerika'ya ait bir e, petrol sondaj kulesi insanların yapmış olduğu hatalardan dolayı patlıyor. Bildiğiniz patlıyor. E, dokuz on kişi vefat ediyor ve binlerce dönümlük arazi petrole bulanıyor. Canlılar ölüyorlar, biyosfer zarar görüyor. E, bu olayı verip mesela aşağıdaki soruları cevaplandırmanız istenebilir. Çünkü coğrafi bakışa sahip bireylerin bu soruları olaylar verildiği zaman cevaplandırabiliyor olması lazım. Bileşenleri neler coğrafi bakışın? Mekansal düşünme. Olay nerede gerçekleşti? O mekanın özelliği ne? Dolayısıyla o olayı oraya özel yapan şey nedir?
Örneğin Süveyş kanalının tıkanması hadisesi çok daha küçük bir kanalda meydana gelseydi, mesela Korint'te meydana gelseydi hiç kimsenin haberi bile olmayacaktı. Yunanistan'da var olan küçücük muncuk bir kanal ve sadece yatlar geçebiliyor. Tıkansın beş yıl on yıl fark etmez. Tabii ki bölgesel anlamda bazı etkileri olabilir. Küresel anlamda hiçbir etkisi olmaz. Çünkü küçücük ve zaten zenginlerin yatlarının geçtiği bir kanal olduğu için dünyayı etkileme ihtimali çok düşük olurdu. Dolayısıyla mekansal düşünme çok önemli. Ölçek bilinci, yerel, bölgesel, küresel anlamda hangi ölçek bu ölçekle bu olay ele alınmalı? Buna e, buna dair verileri bize sunuyor. Yer ve mekan algısı, bu yerin konumu, özellikleri bizim olayla ilgili ilişkileri ve sonuçları görmemize yardımcı oluyor. İnsan çevre etkileşimi önemli. Özellikle olaya dair ve coğrafi bağlantılar, mekanlar arası etkileşim, karşılıklı ilişki nasıl meydana gelmiş? Tamamen yorum kısmı arkadaşlar. E, dolayısıyla buradan bir olay verip coğrafi bakışla yorumlamaya dair e, sorular karşınıza gelebilir. Bence çok da güzel ve basit olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi bir örneğimiz var. bin sekiz yüz elli dört Londra kolera salgını. Bilen var mı bu salgını? Okudunuz mu bir yerde? Biliyorsunuz. Evet, bir kolera salgını meydana geliyor. Ee, ama hiçbir şekilde insanlar neden meydana geldiğini çözemiyorlar. Sonrasında entelektüel birisi haritayı eline alıyor. Hangi evlerde kolera salgını yaşanmış? Bunları harita üzerinden çiziyor ve çizim sonucunda şuna varıyor. Diyor ki bu evlerin tamamı aynı kuyudan su çekiyorlar. Dolayısıyla demek ki kolera salgınının yaşanmasına sebep olan şey kuyudaki su. O suyudan kuyu çek, o kuyudan su çekmeyi bıraktıklarında sonucunda kolera salgını da ortadan kalkmış oluyor. Ve bu olayı verdiğinizde aşağıdaki soruları çok kolay bir şekilde yorumlayarak açıklayabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu tarz hadiseleri ele alabiliriz.